Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Brawler Dyno. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Yanımda İhsan 17 var. Evet arkadaşlar, başlayalım. Bu kadar. Arkadaşlar, bu benim ilk videom. O yüzden çok heyecanlıyım.
Specimens to discover. Let's see what's buzzing.
Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri tüm yaparsanız sevinirim. Oyunun sesini biraz kısayım. Orada 5 metre. Oğlum. Yes be. Bayağı iyiydi. Oo, Bella'ymış ya. Sandım bu. Nasılsa boss olduğunu sanıyorsam. O da bir hayli saçma. Yapıyor hadi iyi. Bas bas. Haydi oğlum ya. Böyle şanssızlık görmedim ben. Böyle şans görmedim. Neyse, kupamızı eksilmedik, o güzel. Evet arkadaşlar, böyle bekliyoruz. Arkadaşlar, böyle videolar çekmemi istiyorsanız mutlaka yorumlara yazın. Bu hariç başka videolar da çekeceğiz böyle. PUBG videosu olur. Nasıl desem. Bir Minecraft videosu olur. Bir sürü video olacak hoca arkadaşlar. Hoca nereden çıktı ya? Arkadaşlar, 2 dakikalığına durduracağım. Çünkü galiba bir arkadaşımın işi var. Evet arkadaşlar, geri döndük.
So many specimens to discover.
Arkadaşın işi biraz uzun sürdü.
So many specimens to discover.
Aa, nasıl ölüyorum ben ona? Kalp krizi geçireceğim. Tehlikeli bir hamle yaptı.
Let's see what's buzzing.
Ne oldu lan? Hadi be. Kaç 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 kaç. Kesin öldü. Tahmin ettim. Oh, Allah'a şükür. Eksi yemiyoruz.
Let's see what's buzzing.
Hashtag I'm so gonna win everything.
So many specimens to discover.
Arkadaşlar, Efsane de kanalı var. Onun da iyi bir kanalı var. Aşağı yorumlara yazacağım onun kanalında. Ona da abone olursanız sevinir, güzel olur. Onun isteği, onu kırmamak için bu kanalı açtım. İyi de açmışım. Çok güzel bir kanal olacak. Umuyorum. Ve öldüm. Onun kanalında da eğlenceli videolar var böyle.
What a fascinating biosphere.
Kaç kaç kaç. Albay raflara saldıracağız. Çünkü diğerleri daha da güçlü diyecektim ki. Hayır, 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 hayır. Hadi ya.
So many specimens to discover.
O ikisini de aynı anda aldı.
Arkadaşlar konuşmadığım için bir kusura bakmayın çünkü konuşacak bir şey bulmuyorum. Sonra neden bu çocuk konuşmuyor falan demeyin lütfen. Aa. Aa, ileri gitmedim nedense. Manyak gibi. Bir kere vurduk. Yes. Hesaplaşma. Bunun ult şeyi var ya. Ve işte bu. 9 kupamızı da aldık.
Come get it. Give me some sugar. Give me some sugar.
Pikachu, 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 Pikachu. Hay. Bir Teddy gibi maske. O maskeni indireceğiz. Gel buraya Teddy. Ben sana diyeceğim şimdi. Beni öldürüyor. Beni öldürdü. Abi. Evet arkadaşlar, Pikachu ve Teddy'ye karışılmayacağını öğrendik.
This ain't my first rodeo. This ain't my first rodeo.
En iyisi en sevdiğim karakterim budur. Ama bayağı sevmiştim.
Kaç kaç kaç. Üstümüze atlayacaktı. Kaç. Oy, efsane vurdu. Da. Ayenis. Ayenis, Ayenis. Enerjimizi çalan Ayenis. Seni unutmayacağım. Senin ölümün benden olacak. Gel buraya.
Are you crazy?
Ayenis'in takımı
Alert.
Evet arkadaşlar. Efsane ne olduğuna rağmen. Lan oğlum, onu ben öldürecektim. Oğlum ben öldürecektim ya. Sinirlendim. Oh, çık git artık. Oh, seni de çık. Ah, yenildik. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın ve bildirim tüm yapmayı unutmayın lütfen. Hepsini yaparsanız çok pis, çok güzel sevinirim. Görüşürüz.